Bade ne alıyorsun ya?
Pamuk şeker bunu alalım.
Ha.
Ha?
Hangisi?
Bu? Ya da şunu mu alsak?
Şu güzel değil mi?
Onu mu alalım? Tamam, bunu alalım.
Bilmiyorum ki. Kaç numaramış o? üç. Ne kadar diyor? altmış lira.
Evet.
Tamam öde de. Kart.
Bu mu?
Evet o.
<laughs>
Lütfen kredi kartınızı geçiriniz.
Alttan sonra.
Nerede?
<laughs>
Lütfen onay için bekleyin. Teşekkürler ve iyi günler.
Aa, yapılıyor bak.
Hı, başlıyor.
Ay çok güzel oldu.
Hı, çok güzel yapıyor değil mi?
Çok güzel.
Ne yapıyor? Ha orada.
Şeklini veriyor.
Aynen.
İn aşağıya. Yine yapıyor. Çok güzel değil mi?
Hmm, <laughs>
Dönüyor. Çok güzel bence bu.
aynen.
Bir de biz görüyoruz nasıl yapıldığını ya.
O kandırdı beni. <laughs>
Nasıl yapıldığını görüyoruz ya. Yok.
Aynen.
Bak bak. Geliyor şimdi rengi. Çok güzel. Çok güzel oluyor.
<laughs> E, ne yapıyor?
Şekil mi yapacak?
Niye yalan atıp durma ya.
<laughs>
Ha bak o kenarlarını bastırıyor.
Evet. Yalan atıp duruyor sanıyoruz biz de.
Bayağı akıllı bir cihaz.
Bence de çok güzel yapıyor. He? Çok güzel oluyor değil mi?
Hı hı. <laughs>
Her yapacağım ama. Çok güzel. Oo, çok güzel.
Oo. <laughs>
Baksana.
Bakayım.
<laughs>
Çok iyi değil mi? Dur poşeti alayım şöyle. Gel.
Hadi.
Beğendin mi? Hadi ye bakalım. Ağzınla ısırabilirsin direkt.
Güzel.
Aşağı ineceğiz zaten gel.